Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite teorilerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz 2 gün önce video atmamıştım çünkü sınavlarımız vardı. Sınavlar herkes çalışsın diye bir video atmadım. Hem ben çalışıyordum hem de siz hani şey yapamazsınız diye atmamıştım. Zaten kendi sınavlarım da vardı. İyice bir yaptım, sınavları bitirdim. Hem de teori toplamıştım, benim için daha iyi oldu böyle biraz geç olması. Çünkü elimde çok güzel hem teoriler var hem de bir yorum var. Dediğim gibi yorum atmanız benim için çok önemli. Çünkü hani bazı unuttuğum şeyleri bana tekrardan hatırlatıyorsunuz. Mesela ben bilim insanlarını unutmuştum. Arkadaşlarım biliyordu ama bana hani ben unuttuğum için söylememiştim. Niye ben böyle tekrar ediyorum? Bilmiyorum ama işte onun için yorumlarda yazmıştı. Yorumlara hani bakarken onu da görmüştüm ve arkadaşlar bir kalp bıraktım. Sağ olasın, var olasın. Elinden gelen en iyisini yapmışsın kardeşim. Çok teşekkür ederim. Gerçekten o kadar güzel anlatmış ki yani bu kadar detaylı ben bile anlatamazdım. Gerçekten helal olsun. Çok teşekkür ederim tekrardan yaptığın için böyle bir şeyi. Arkadaşlar dediğim gibi yorumlar benim için çok önemli. Adada mesela oyundayken herhangi bir şey gördüyseniz bana söyleyebilirsiniz. Hani abi bunu hani ben araştıracak vaktim yok. Hani sen araştırırsan derseniz kesinlikle araştırırım. Bir şey bilmek istiyorsanız bana söyleyin, onu da araştırırım. Hiçbir sıkıntı yok. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz yorumlarda. Evet, resimlerde şu an Johnny Sey'lerin farklı şeylerini görüyoruz. Bu önemli değil. Sadece başlangıç için bu fotoğrafı koymuştum. Burası önemli değil ama önemli olan çok önemli. Önemli olan çok şey var. Çünkü gerçekten arkadaşın dediği şeyleri biraz kafamda mantık yürüttüm ve bir şey demişti. O çok önemli. Şimdi videoda da göstereceğim onu. Gerçekten efsanesin diyorum. Gerçekten yine teşekkür ediyorum. Ve hemen ilk fotoğrafımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Instagram adresimde yayınladığım, biliyorsunuz açıklama kısmında Instagram adresimi bırakıyorum. Orada adını görüp Instagram'ınıza girip Instagram'da adını yazdığınız anda direkt zaten ilk başta benim logom çıkıyor. Ona tıklarsanız zaten görürsünüz ne olduğunu. Bu arada arkadaşlar şunu dile getirmek istiyorum. Bu fotoğrafta gördüğümüz şeyde Johnny daha Alien'ın karakterini getirmeden önce görüyorsunuz bütün avcılardan bütün avcıların kıyafetlerini kendileri giymiş. Hatta şu görüyorsunuz şurada bir tane kemer var. O da Kratos'un. Onu eklememiş bu arada arkadaş. O da Kratos'un arkadaşlar bu arada. Gerçekten niye aldığını hiçbir fikrimiz yok. Ama şöyle bir şey olabilir. Arkadaşlar artık biliyorsunuz her Johnny Say'ı gördüğümüzde diyoruz ki aynı Johnny Say, aynı Johnny Say. Belki sezon ile ilgili bir şey olabilir. Yani sezonda, öbür sezonda Johnny Say karakterini 100. seviye ya da 100. level olarak görsek çok saçma olur. Gerçekten en kötü Battle Pass olabilir 100. karakter açısından. 70 olabilir. 100. karakter kim biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir fotoğraf göstermem lazım.
Gene bu ya. Bu benim galerimden çıkmıyor abi bu fotoğraf. Vallahi bak bundan bıktım arkadaşlar. Bu kadını artık silmek istiyorum. Galerimde olmasın ya. Yeter ya. Bıraktım artık ya arkadaşlar. Bakın. Gerçekten her videomda bu kadın galerimde duruyor. Yeter artık ya. Bu kadın ya içerik mağazasına gelecek çünkü paylaştılar. İçerik mağazasından gelecek. Büyük bir ihtimal yarın gelecek. Bir de savaş böyle kupa varmış. O kupadan da bir karakter çıkacakmış. Yarın etkinliği var. Bugün şu ocağın Şubat'ın ikisi, pardon lan ne ocağı? Şubat'ın ikisi arkadaşlar. Mart'ın ikisi. Mart'ın ikisi. Kafam karıştı. Bir dakika. Tamam, Mart'ın ikisi. Hani bu karakterle ilgili bir şey olacaktı çünkü arkadaşlar. Çünkü bu karakteri yayınladılar. Fortnite yayınlamadı bu arada. Herkes işte bu karakter içerik mağazasına gelecek. Ben de dedim içerik mağazasına düşmeden ben yayınlayayım. Hatta şöyle bir fotoğraf göstereyim. İçerik mağazasına düşecek mi düşmeyecek mi onu yorumlarda belirtirseniz. Hemen şöyle bir fotoğraf göstereyim ki aklınız bir karışsın. Hani siz de bir düşünün. Evet arkadaşlar, bu karakterin böyle bir fotoğrafı yayınlandı sosyal medya tarafından. Ben de dikkatimi çok çekti gerçekten. Hani bu karakter savaş biletinde olacak mı? Şimdi savaş biletindeki halinde göstereceğim. Bir kafanız karışsın diye. Siz de bir düşünün. Bence savaş biletinde yayınlanmaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü biraz daha böyle sosyal medyada bayağı bir kişi yayınladı tavrını ben bayağı bir gördüm. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bu karakter şu olacak. İçerik bazında yayınlanacak ki bence hiç gerek yoktu. Bence bunu öbür sezonda değil. Bence bunu bu arkadaşlar bu sezonda değil de hani 7. 8. sezonda bu ortaya çıksaydı müthiş bir gerçekten şey olurdu. Hani Giovanni şey kafa falan tutsa diye. Bu arada Midas ölmedi. Ben zaten biliyorsunuz 3. sezon chapter'ında demiştim size. 4. müydü lan? Aquaman'in geldiği sezon kaçtı? 4'tü herhalde. 3 müydü lan? 3'tü. 3'tü 3'tü. 3. sezonda ben demiştim ki arkadaşlar köpek balığı hani Midas'ı ısırdığında ben demiştim ki ölmedi. Ve bunu arkadaşlar bir arkadaşımız bunu bir kanıta getirmiş ve ben bunu şimdi size de göstereceğim zaten ama şu kadınla ilgili bir bitirelim, onu da göstereceğim. Bu arada gerçekten hani gerçekten efsane bir teori üretmişim ama kanıtlayamamıştım sadece. Arkadaş sağ olsun yorumlarda arkadaşımız tekrardan yazdığı için çok teşekkür ederim. Hani bayağı bir teşekkür ettim. Tekrar teşekkür ederim. <laughs> Bu arada hakikaten Midas ölmemiş. Bu ben zaten demiştim hani Midas ölmemişti diye. Bunu herkes öldü falan, hani bazıları öldü falan demişti ama benim kesindim çünkü Midas ölemezdi. Midas ölseydi zaten, bir dakika bu arada. Midas ölseydi zaten bir anlamı kalmayacaktı. Midas çünkü bayağı bir sevilen karakterdi. Midas'ın ölmesi saçma olurdu. Hemen bu karakterin savaş bileti halini göstereyim. Evet arkadaşlar geldik. Burası görüyorsunuz. Şöyle bir dakika. Şurayı çekmem lazım. Allah belanı olmuyormuş. Tamam. Görüyorsunuz.
Buranın bir şey takıldı aklıma da. Abi bu karakter ne karakteri ya Allah'ım, bir dakika bir dakika, şimdi hemen bakıp geliyorum. <clears throat> Arkadaşlar hatırlar mısınız? Spider-Man Eve Dönüş filminde bir karakter vardı. Böyle yeşil böyle aynı şu karakter gibi. O karakter bu karaktere benzemiyor mu ya? Eve Dönüş filminde böyle hani Spider-Man'le önce dost olup sonra düşman olan bir karakter vardı. O bu olabilir. Bu arada şu kıza dikkat çekmenizi istiyorum. Gösterdiğim gibi Johnny Sey de aynı şekilde burada Battle Pass'ta olabilir. 1, 2, 3, 4, 5 tane karakter var. Normalde savaş bileti karakteri 7 tane oluyor. Gizli karakterle birlikte ya 8 ya 7 oluyor biliyorum. Toplam 7 tane karakter oluyor. Burada 5 tane karakter var. Demek ki bu biraz daha yalansı gibi bir şey ama olma ihtimali var mı? Neden olmasın? Hemen öbür fotoğraflarımıza geçelim. Çok önemli fotoğraflar buldum. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan çok önemli bir burada şey vereceğim. Dediğim gibi ölmedi. Tam böyle köpek balığı hani ısıracağı falan hani bir teori üreteceğim şimdi. Hani tam böyle köpek balığı ısırmadan önce suyun altından tam bu şekilde Johnny çıkıp Midas'ı kurtarıyor. Hani sonra hapsediyor. Hani Midas'ı arıyorlardı ya sanal şeyden. Johnny hani sen beni tanıyor musun dediğinde ilk sezonda şey olmuştu. İkinci sezonda pardon. Şeye gitmiştik. Ondan sonra hani Midas aranıyordu. Midas arandıktan sonra işte 3. sezonda da Johnny onu aldı. Hani hapse koydu gibi bir şey oluyor burada. Şu an öyle bir mantık yürüttüm. Ne kadar doğru ne kadar saçma aranızda yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrardan öbür fotoğraflarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, çok olmasını istediğim bir şey. Hala Johnny Sey var. Küp kafa var mesela. Küp kafa olacağını zannetmiyorum. Johnny Sey olacağını, Batman'le şey olacağını ama şu karakterler biraz daha şey geliyor. Bakın şöyle şu karakter her yerde görüyorum. Onu artık savaş biletine gelmezse yani Fortnite'a buradan uçan tekme yani. Gerçekten Johnny Sey ile şu karakter, hani şu karakter bayağı bir gözüküyor artık. Batman'le Superman biraz şey duruyor, kötü duruyor ama Batman çok nefis duruyor gerçekten. Olacağını düşünebilir miyim? Zerre düşünmem yani. Şu an inanılmaz bir kötü bir fikir. Bakıyorum öbür fotoğrafımıza. Öbür fotoğrafımızda çok güzel bir şey var. Evet, burada da bir küre patlıyor ve küre tam şeyin üzerine patlıyor ama. Bu kaynar kuleler miydi? Neydi orası? Orada patlıyor. Bu arada size bir şey söyleyeyim. Gerçekten DC ile ilgili bir şey olursa eğik evler geri gelir. Dediğim gibi küre patlayacak. Eski şeyleri geri getirecek. Hani Batman Gotham şehrini eğik evler yapmışlardı ya. Yani eğik evler Gotham şehri olarak geri gelecek. Batman gelecek. DC şey olacak. Anlatabiliyor muyum? Eskileri böyle geri getirecek. Ola ihtimali yüksek oranlı gibi bir şey. Düşük bir ihtimali de var tabii ama yine de güzel bir teori. Neden olmasın ki? Gotham şehrinden bu arada çok bahsediyorlar. Bakıyorum.
Tekrardan bir bakın görüyorsunuz bu karakter, şu karakter hala var. Bu hepsi var. Gerçekten hani olma ihtimali çok yüksek bir şey. Gerçekten bu arada DC ile ilgili gerçekten büyük bir teori çıkıyor. Gerçekten hani ben ilk başta gösterdiğim üzere DC ile hani Marvel ile ilgili bir kitap yaptılar. Böyle defter oluşturdular. Bir anda bitti, Galactus çıktı. DC ile ilgili de yapacaklarını söylemiştim. Ne kadar doğru ne kadar yalan bilemem ama şunu söyleyeyim, yaparlarsa gene bir şey gireceğiz böyle bağlantıya. Asıl teorime daha gelmedim bu arada. Gotham şehrinde göstereyim size arkadaşlar, gelme ihtimali var diyorlar. Size bu yorumlara bırakacağım. Hani gelir abi gelmez abi derseniz güzel olur. Evet, güncelleme ile yeni yükleme, ekran gizli mesaj var mı düşüncelerini paylaş demiş. Bu değil bu arada. Bu da yeni gelecek bir karakter bu arada. Bu da savaş biletine gelir büyük ihtimal. Ay savaş biletine diyorum içerik mağazasına. Bu da yeni yükleme ekranıymış. Daha demin gördüğümüz o mesaj buradaydı. Bu arada yerlerde hiçbir şey yok. Sadece meteor düşüyor. Meteor da gemiden düşüyor. Otobüsten düşüyor. Adamlar planörle iniyor. Belki bak eski sezon bir planör. Şu planör hangi sezon çıkartamadım ama şurada yeni bir şey var herhalde. Valla bilmiyorum ama tek gördüğüm eski karakterlerin şu en azından eski bir karakter. Bunun yeni tarzı da gelmiş diye biliyorum 10. sezonda. Onunla ilgili büyük bir şey olabilir bu arada. Nerede başka bir şeyimiz var mı? Yok. Hızlı bir şekilde resmimi gösterip ana fikirlerime geçelim. Evet arkadaşlar, burada Black Panther'in ölüm sahnesi, yani ölüm sahnesi diyorum. Wakanda mı dansıydı yaparken gelen karakterlerden bir şey paylaşmıştı arkadaş. Ben ama gözüme bir şey daha çarptı. Burada Johnny Sey var arkadaşlar. Hani olası bir şey. Drift falan var. Bunlar çok olası bir şey ama Johnny Sey ne alaka yani? Hani Johnny Sey önceden çıkmamıştı ki buraya. Biraz daha böyle değişik bir olay. Bilmiyorum neden getirdiklerini. Şöyle bir devam ettireceğim hızlı bir şekilde. Fortnite'in yayınladığı. Bakın tam da şurada, tam şurada ve şurada iki karakteri görüyoruz. Bunlar şüpheli karakterler arkadaşlar. Bakın diğer hepsi normal Fortnite'ın sıradan karakterleri ama iki tane değişik bir karakter var. Bir tanesi Midas, bir tanesi Johnny Sey. Demek ki Johnny Sey Midas'ı kurtarmış ki dalmıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü Midas'ı yakalamak isteyen zaten hani bunlar değil miydi? Hani aranıyor şeyi vardı, hatta kız kardeşi falan demiştik. Midas'ın kardeşi, o da aranıyordu falan. Bilmiyorum ama buradaki fotoğraf gerçekten arkadaşımızın kardeşimin yorumuyla geldi. Ve benim şurada çok bilmediğim şurada göz gibi bir şey mi var lan? Bu ne lan?
Gerçekten hani bu kadından mı artık şey bilmiyorum ama orada bir şey var ya, çok korktum şu an. Tamam. Şimdi ciddiye dönelim arkadaşlar, kendinize gelin. Bu arada gerçekten Midas ve Johnny Sey ne alaka? Gerçekten bir de kız eklenecek ya. Of, vallahi çok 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 şeylere gidiyor. Şimdi arkadaşlar asıl teorime geçiyorum. Şöyle bir şey var. Arkadaşlar aslında bir örgüt gibi bir şey yok. Gerçek ben hani şey dediğimde, o logoları gördüğümde yedili buldum demiştim. Zaten yedili ortadaymış. Yani dediğim gibi bilim insanları zaten yedili onlarmış. Toplam 3'ü bulunmuş. 4'ü de işte o şeylerden 4'ü de yokmuş şu an ekranlarda. Zaten size bir şey izletmiştim hatırlarsanız. Valla bir tane bilim insanı bende var karakteri olarak. Herhalde bütün bilim insanlarını bedava dağıtıyor değil mi Fortnite? Bunu biliyorsanız bu arada lütfen yoruma yazar mısınız? Çünkü bir tanesini bedavaya dağıtmıştı. Görev yapıyorduk. Bilim insanını alıyorduk. Böyle şişko mişko suratını falan değiştirebiliyorduk. Bilim insanı bende bir tane var. Gerçekten de güzel bir karakter. Şişko biraz ama olsun. Güzel bir karakter. Hemen resimlerimize geçelim. Arkadaşlar şu an aklıma hiçbir şey gelmedi. Biraz düşünmüştüm hani ne söyleyecektim. Bir şey söyleyecektim ama çok önemli. Unuttum. <laughs> Gerçekten unuttum. Biliyor musunuz? Aslında şöyle bir plan var aklımda. Büyük bir ihtimal Halil bunu izleyecek ya da başkaları izleyecek. Aklımda çok güzel bir sürpriz bir plan var. Bu arada gerçekten onu yapayım mı yapmayayım mı diye düşünüyorum. Fortnite oynarken çok değişik planlar var aklımda. Gerçekten hani biraz da böyle oyuna renk katmak için. Şu an Halil'in kulaklık almasını bekliyorduk. Almıştı. Gelmiştir büyük ihtimal ama yarın bu videoyu bu akşam yükleyeceğim. Yarın da o videoyu yükler. Mart'ın 4'ü gibi o videoyu yayınlarım. Tabii 3'ünde çekebilirsem bu arada. Instagram'dan yayınlayacağım. Bu videonun şu an yüklendiği anı yayınlayacağım arkadaşlar. O yüzden Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Zaten daha yeni açtığım bir hesap. Önceki hesaplardan değil. Şöyle söyleyeyim ama o hesapta bütün Fortnite'la, bütün teorilerle ilgili şeyler paylaşacağımı söyleyebilirim sizlere. Kendinize bakın. Bu videoda bu kadar olsun. İlerideki videolarda böyle burada söylemediğim bir şey varsa ilerideki videolarda kesinlikle söyleyeceğimi şey yapabilirsiniz. Düşünebilirsiniz ama düşünmeyin. Evet, neyse. Onu bunu bırakalım. Gerçekten yorum yapmanız ve videoyu beğenmeniz ve abone olmanız benim için çok önemli arkadaşlar. Hele hele yorum yapmanız, gerçekten bir de videoyu beğenmeniz çok güzel benim için. Abone olursanız da kendiniz bilirsiniz. Çünkü sizin için bir şey yaptıysam, sizi de mutlu ettiysem, güzel bir şey yaptıysam, hani konuşamadım. Örnek olduysam, hani bir şey öğrettiysem size, ne mutlu bana ya da benim için, hani benim için diyorum. Böyle konuşmaları ben niye yapamıyorum ya? Kapatın arkadaşlar. Konuşmuyoruz. Evet, dediğim gibi.
Yani çok da diyeceğim bir şey yok aslında. <laughs> Neyse. Tamam. Kendinize bakın. Kanala abone olabilirsiniz. Olmayabilirsiniz. Olabilirsiniz. O size kalmış bir şey ama hani dediğim gibi bir şey hani bir şey bilmek istiyorsanız ya da bilmediğiniz bir şey varsa kanalda keşfediyseniz tabii ki sevdiğiniz bir kanal isem takip edin yani. Niye etmiyorsunuz oğlum? Kimsiniz lan? Örgüt müsünüz siz de? Diyorum ve şaka yapıp kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Çok saçmaladığımın ben de farkındayım. Biraz video uzun olsun istiyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.